Kışın 4 kişi kalıyoruz burada. Yazın da komşular gelince hep birlik oluyoruz. Birbirimize sırayla yufka ekmek yapıyoruz. Erişte yapıyoruz. Köy kadayıfı yapıyoruz. Ondan sonra da oturup da kışın afiyetle yiyoruz.
Burası Karabük Yenice'ye bağlı Ibrıcak Köyü. Bugün yöremizin çeşit çeşit yemekleri bizden.
Anadolu İkramı Anadolu'nun dört bir yanını dolaşıyor, birbirinden lezzetli yemekleri kayda almaya devam ediyor. Bugün Karabük'e özgü yemeklerin tariflerini Yenice ilçesine bağlı Ibrıcak köyünden Sıdıka Ayan, Necla Basançelebi, Arife Ayan ve Havva Ayan veriyor.
Biz sizlere 3 çeşit yemek yapacağız. Birincisi lokum, ikincisi lahana yemeği, üçüncüsü pekmezli bakla.
Lokumumuzun malzemeleri: bir tane yumurta, maya, tuz. Sonra da sıvı yağımız var. Kızartmak için kullanacağız. Hadi bismillah. Başlıyoruz. Tuzunu atıyoruz. Ana malzememiz un. Ondan sonra yumurta kırdık bir tane. Maya, tuz. Suyla yunuracağız. Hamurumuzun kıvamı bu. Bunun ağzını kapatıyoruz. Bu 2 saat mayalanacak.
Hamurumuz oldu, mayalandı. Şöyle ucuyla kaşığını alıyoruz, yağı atıyoruz. Böyle yağlıyoruz ama kaşığı. Kaşığı yağlamazsak kaşığa yapışıyor.
Lokma tatlı yaparlar da biz tuzlusunu yapar yeriz. Düğünlerde, derneklerde meşhur yemeğimizdir hamur içi. Lokum diye geçer. Mayalarız. Ondan sonra yağda kızartırız. Annem yapardı. Küçükken çok severdik. Yanında beklerdik annemin. Rahmetlinin.
Ya bir misafirin geldiği zaman çocuklarına akşamdan planlayıp yapabilirsin de. Çocuklarına yedirebilirsin de. Burada tarım yok da herkes kendi yiyeceğini yapıyor bahçesinde. Paklalarımız var, fasulyemiz var işte, misirimiz var, pırasamız var, domatesimiz var, biberimiz falan var, lahanamız var, kara lahanamız var. Hayvan edinen ediniyor. Fazla da hayvanımız yok köyde. Ekme biçme de kayboldu. Her yer orman oldu.
Burası Batı Karadeniz ama Karadeniz'i andırır. Ağaçlarımız güzeldir. Ihlamur ağacımız vardır. Toplarız. Kış günü içmeye. Dutlarımız vardır, pekmez yaparız. Elmalarımızdan hoşaf yaparız. Eriklerimizden erik kuruturuz. Mürdüm eriği deriz. Fındıklarımızdan yine öyle kış hazırlığı yaparız. Son lokumlarımızı aldık. Birinci yemeğimiz bitti. Sıra ikinci yemeğimizde, lahanamızda.
Geldik ikinci yemeğimize. Buranın meşhur kara lahanası. Bunu yemeğini yaparız, fasulye katarız, misir katarız, misir yarmasını katarız. Biberimiz, soğanımız, tuzumuz, baharatlarımız var, yağımız var.
Bunlar bizim bahçemizin mancarı, lahana yani. Onu pratik olsun diye haşlanmış olarak şunu koyduk. Çünkü uzun süre pişiyor. Barbunyamızı da haşladık, mısır yağımızı ısladık akşamdan çabuk pişsin diye. Bu yemek nasıl yapılıyor? Mancarı alırız bahçeden.
Güzelce bir yıkarız. Sonra doğrarız ince ince. Tekrar bir daha sudan geçiriyoruz. Kaynar suyun içine atarız. O biraz bir miktar haşlanıyor, yumuşayınca alırız, süzgece aktarıp soğanlı, baharatlı biraz kavururuz yağda. Sonra suyunu koyup üstüne mısır yarmasını koyarız. Bir miktar kaynayınca, pişmeli olunca fasulyesini de koyarız üstüne. Öyle pişiriyoruz, yiyoruz afiyetle. Şimdi yapmaya başlayalım. Hadi ateşimizi yaktık. Tenceremizi koyduk üzerine. Hadi şimdi yağı koyuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi geldi soğanımızı doğramaya. İnce ince doğruyoruz, doğrayabildiğimiz kadarıyla. Soğanımızı koyuyoruz yağa. Soğanımız biraz pembeleşinceye kadar kavrulacak. Sonra üstüne salçamızı koyacağız. Bu benim evde kendi yaptığım ev salçası. Biberle domates karışık. Biraz şöyle bir kavrulsun. Şimdi lahanamızı koyacağız üstüne. Biraz da böyle bundan kavrulacak. Birazcık. Lahanadan biz dolma yapıyoruz. Böyle sade haşlayıp yağda soğanlı kavurup da yiyoruz. <laughs> Biz mancar yemeden duramıyoruz. Yiyoruz yani yeşilliği. Bismillahirrahmanirrahim. Suyunu koyuyoruz şimdi. Şöyle baharat koyalım şimdi. Karabiber koyuyorum ben bir miktar. Hadi şimdi pul biber atıyorum biraz. Bir de kurutulmuş evden, bahçemizden kırmızı biberimiz var. Ondan atalım birkaç parça da. Biraz daha suyu ilave edelim. Açık kaynamasını bekleyelim şimdi.
Bakalım şimdi kaynamışsa koyalım malzemelerimizi. Şöylece bu haşlanmış kuru fasulyemiz bahçemizden. Bu da gene bahçeden mısır yarması. Bu nasıl yapılıyor? Bu bahçeden topluyorsun, soyuyorsun, kurutuyorsun. İşte bunu değmende yardırıyorsun böyle ikiye, üçe artık ne oluyorsa. Bu hale geliyor. Şöyle tuzunu koyalım. Ben azıcık zeytinyağı da dolandırıyorum şöyle. Tamam. Bunu pişmesini bekleyeceğiz artık. Benim ineğim şimdi doğurmaya yakın. Artık bekliyorsun akşam sabah. Tabii süt oluyor. Süt oldu muydu? Kendi ihtiyacımızı görüyoruz. Fazlası varsa isteyene veriyoruz yani satıyoruz daha doğrusu. Peynirimizi yapıyoruz. Varsa kaymağını biriktiriyorsun, yiyeceğin yağı çıkıyor. Hayvanın çoğusa satarsın da benim bir tanecik. <laughs> Bir yemeğimize bakalım. Olmuştur inşallah. Oo, kaynıyor. Hadi karıştıralım. Yemeğimiz olmuş. Afiyetle inşallah yiyeceğiz. Hadi tatlımızı da yapalım ondan sonraki. Ondan sonra hep beraber tadına bakacağız.
Bizim köyümüzün bu ayda bayramda böyle işte isteyen canı çeken gene yapıp yenilen bir tatlı. Pekmez bakla diye geçiyor. Şimdi onu yapacağız.
İki malzemeden oluşuyor. Bir pakla bir şeker. Paklamızı gördüğünüz gibi bu kuru paklamızı zamanı geldiği zaman Kasım ayında falan ekiyoruz biz bunu. Bu yeşilleniyor, bu hale geliyor. Biz bunu da tanesini böyle çıkartıp kurutuyoruz. Sereriz güneşe, balkona mesela, kuruyunca bu hale gelir. 10 günde falan kurur. Sonra biz bunları alırız, bidonlara doldururuz. Yiyesimiz geldiği zaman çıkartır, akşamları ıslarız. Sabah kabuğunu soyarız. Bu baklayı yine ıslarız biz bunu. Ondan sonra bunu haşlarız tencerede. Haşlandıktan sonra bu kuru baklanın hali bu hale gelir. Kabuklarını soyarız. Bunu yapmaya başlayacağız şimdi. Bunu biz şimdi süzekten böyle elimizden geçiriyoruz. Ben bunu tencereye koydum, kuzinenin üstünde 1,5-2 saat yakın ben bunu karıştıra karıştıra pişirdim. Piştikten sonra soğutup biber salçası, domates salçası yapar gibi bunu bu süzekten geçirip püre haline getirip tencereye koyacağız. Tencereye koyduktan sonra içine şeker koyup 2-3 dakika kaynatıp alıp tepsiye dökeceğiz. Tepside soğutup baklava gibi dilimleyip ondan sonra afiyetle yiyeceğiz.
Biz bunu var ya iyice biraz daha olgunlaşınca, katımaya dönünce bunun tuzlamasını yapıyoruz. Mesela kaynar suyun içine atıyoruz bunu. Biraz da tuz atıyoruz. Pişince içini çıkarıp çıkarıp şöyle şu halde yiyoruz.
Kestane haşlaması gibi yapılır bu. Kestane tuzlaması yapılır mesela. Kebabı değil de tuzlaması. Kestaneyi yarıp tencereye koyuyorsun, üstüne su koyup tuz koyup kuzinede haşlarız. Haşlandıktan sonra çıkartırız biz bunu, alırız oradan soğutur. Kabuklarını açar yeriz. Su koydum içine azıcık daha rahat geçsin diye. Biz burada 4 arkadaşız.
Tabii kolu komşu da var etrafımızda.
Evet, konu komşu vardı. Şimdi herkes gittiği için biz kışın 4 kişi kalıyoruz burada. Her akşam bir akşam birimizde, bir akşam birimizde, bir akşam birimizde. Yazında komşular gelince hep birlik oluyoruz. O zaman birbirimize sırayla yufka ekmek yapıyoruz. 300, 400 ne kadar yaparsan yap. Erişte yapıyoruz, köy kadayıfı yapıyoruz. Sırayla komşulara, arkadaşlara yapıyoruz. Ondan sonra da oturup da kışın afiyetle yiyoruz. Mantarlı börek yapıyoruz, patatesli börek yapıyoruz. Hani aklımıza gelir hepsini yapıyoruz. Zaten şimdi bunlar eğer oturmaya gelmezlerse benim eşim durmaz, hemen telefon eder. Ya çay demle ya çay demledim geliyorum çağırın der. Bunu böyle yavaş yavaş artık yapa yapa püremizin sonuna gelmiş oluyoruz. Yapmış olduğumuz püremizin hali bu. Artık bunu ocağa koyacağız.
Sen bana ver, ben koyayım tencereye. Bismillahirrahmanirrahim.
Döküyoruz şekerini.
Şunu da dökelim.
Hadi bakalım, bunu da döktük. Evveli yaşlı teyzeler bayramlara gidince bunu sorarlardı. Pekmezli bakla yaptınız mı diye.
Bizim çocukluğumuzda pekmezle yaparlardı. Ama sonradan sonra şekerle yapıyorlar. Yıllardan beri de şekerle oluyor. Biz de şekerle yapıyoruz şimdi şu anda. Yaşlılarımız öyle yapıyormuş zamanında. Adı o yüzden şimdi bunun ne oldu? Pekmezli bakla kaldı.
Oldu bu artık. Olduğunu da böyle iri iri gözler çıkarıyor. Ondan anlıyoruz. Hadi bakalım, bismillah. Şimdi tepsiye döküyoruz. Sonra bunu soğumasını bekleyeceğiz. Buzdolabına koyacağız. Soğuyunca da servis yaparken dilim dilim kesip yiyeceğiz. Bunu şimdi soğumasını bekliyoruz. Biz de bu arada buraları toparlayıp yemeklerimizi hazırlayıp güzelce yiyeceğiz afiyetle. Masamızı hazırladık. Yemeklerimizden fırınlanmış mısır çorbası. Bu da lahana mancarımız. Fasulyeli, mısır yarmalı. Sonra bir güzel lokum yaptık. Yanındaki de kara helvamız dut pekmeziyle yapılıyor. Buğday unu, mısır unu, beyaz un.
Sonra onun yanındaki de acı mantar diyoruz. Biz bazı yerde süt mantarı diyorlar. Ormanda yetişiyor. Sonra onun yanında var bezelyemiz. Sonra lahana sarmamız var. Sonra biz mürdüme örüğü diyoruz. Ondan bir tatlı yaptık kurutulmuşundan. Onun yanında zılbutumuz var. Biz bazı yerde kabalak diyoruz biz köyümüze geldi de genelde zılbut deniyor. Tavuklu böreğimiz var. El açma kendimiz yapma yufkamızda. Son olarak da yaptığımız pekmezli baklamamız var. Bizim buranın meşhur yemekleri bunlar. Hadi buyurun, hepimize afiyet olsun.